Merhaba arkadaşlar.
Büyüyorum T V kanalına hoş geldin. Bugün sizlerle birlikte kıyafetlerimi açacağız.
Hoş geldiniz. Aa, kıyafetlerin nereden geldi acaba? Çok merak ediyorum doğrusu.
Bakalım.
Bir koton alışverişi gibime geliyor bu. Heyecanlı mısın Zeynep?
Heyecanlıyım.
Hey, neler çıkacak içinden acaba?
Önce buna bakalım.
Tamam bakalım. O bir şort mu yoksa?
Tahminleri alalım.
O bir şort mu?
Tişört mü yoksa?
Yoksa tişört mü? Hadi hadi biraz çabuk ol, çok heyecanlanıyorum. <gasps> Of, çok güzelmiş.
Çok güzel. Şimdi sıradakine geçelim.
Bakın şunun güzelliğine.
Şimdi sıradakine geçelim.
Sokağa çıkma yasağı biter bitmez bunu giyeceğim.
O benim.
Aa, maske de göndermişler. Bakabilir miyim maskeye? Bakalım, daha sağlıklı ve güzel günlerde bir arada olabilmek dileğiyle maskeniz size Koton'dan hediye. Bence çok ama çok güzel bir düşünce doğrusu.
Şimdi diğerine geçelim.
Yoksa o...
Şimdi başladık.
Bakabilir miyim o şortuna da? Hey, bunu, bunu acaba nereye giderken giyersin? Bir anlatır mısın bana?
Bence Ayvalık'ta.
Ayvalık'ta mı? O zaman bence bunu da denize giderken giyebilirsin. Hem deniz rengine çok uygun, ne dersin? Çabuk sıradakine geçelim.
Evet. Bu yıldızlı bir şey.
Evet. Aa, hem de parlak yıldızlı.
Acaba bunun açma yeri
Biliyor musun, bir fikrim var.
ne?
Parlak renkleri kim seviyor bu evde?
Ben.
Bir de annen çok seviyor.
Ben.
Bence bunun büyüğü varsa bir tane de annene alalım. Ne dersin?
Ne derim ama açma yerini bulamadım. Yırtacağım onu.
Yırtabilirsin bence.
Ah. Ah.
Yardım edeyim mi?
Etmeme gerek kalmadı ki.
Yaşasın. Aç aç hadi.
Kaldı bu da. Bakın.
Aa, göbekten bağlamalı mı o?
Evet bakın böyle bir şey.
Bundan mutlaka ben de istiyorum.
Böyle bir şey.
Çok güzelmiş. Sıradaki.
Bu ne ya?
Koton harikalar yaratmış gerçekten. Ve çok zevkli seçimler var. Onun üstünde ne yazıyor? Çok merak ediyorum doğrusu. Anlamıyorum. Aa, aynı şeye benziyor bu. Cinderella'nın böyle giydiği elbiselere benziyor. Orası arka tarafı. Önünü çevirip şöyle üstüne. Ama bir bakabilir miyim? Bununla baloya bile gidebilirsin, biliyor musun?
Çok değişik bir şey.
Var mı acaba bana göre?
Yok.
Tüh ya. Ben mi küçülsem acaba birazcık? Evet, sıradaki. Yoksa o da mı bir elbise?
Tamam.
Gerçekten inanamıyorum.
Hayır, orada bir şey olabilir.
Şort işte. Bir kombin sanki geliyor. Bir kombin geliyor sanki. Çabuk. Evet, kesinlikle. Bu yazın en şık kızının kim olacağı belli oldu. Ben tabii ki.
Ne? Sana parçalayacağım bunu
Çok mu heyecanlısın? Evet. Bak şimdi. Peki altına takılıyor. Lütfen annene gösterir misin? Şöyle. Güzelliğe bak. Bence annene kocaman bir teşekkür et hemen.
Teşekkür.
Çok güzelmiş. Ve bunun kumaşı gerçekten aşırı güzel. Ve şuradan lastiği var.
Hadi şimdi koy.
Ayarlanabilir şekilde. Bir dakika.
Hadi bir.
Belki kendi kızlarını almak isteyenler çıkabilir. Bakın buradan ayarlanabiliyor.
Ben oraya buz koymuştum bildim.
Buraya mı? Üstüne yakışmaz mı acaba? Kesinlikle önerilir.
Hadi şimdi sıradaki.
Sıradaki. Ve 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 bence
Onun üstüne değil. Onun.
tamam, ben karar veremedim zaten. İkisine de bak şimdi, ikisine de bu gerçekten şahane olur ama şununla sanki daha güzel oluyor. Bak şimdi. Bak. Bu renk bunda da var, bu renk bunda da var gibi. Sonra bunun altına koyuyoruz. Bak. Aynısı. Yani bence iki tane takımın oluyor bu sayede.
Hadi hadi sen. Bunu çok merak ediyorum. Bu nedir? Sen anlayabildin mi?
Bakalım. Evet. Hayır, o da mı bir şort yoksa?
Evet, doğru bilindi galiba.
Bence o bir tight.
Küçük bir tane.
Lütfen gösterir misin bize?
Bu da sen şunu uyar gibi.
Bence hepsiyle uyar.
Şimdi sıradakine.
Harika bir tight bak.
Durun gösterelim.
Göster.
Lastik gibi.
Aslında o kadar minikler ki büyük bir ihtimalle kamerada kocaman gözüküyor olabilirler ama şuna bakın. Şurası benim koluma kadar gelmiyor bile. Şu dirseğime kadar bile gelmiyor. Ama tam Zeynep'e göre. Çünkü Zeynep sürekli uzuyor zaten. Evet, sıradakine geçelim.
Bu son.
Son Mu?
Baş, abi bir tane daha var, iki tane.
Yaşasın. Ve bir kırmızı daha geliyor.
Belki üç de, üç de olabilir.
Pembelerden o kadar sıkıldık ki bu sene çok farklı renkler almaya çalıştık.
Evet.
Koton'da da çok güzel ürünler vardı gerçekten.
Ve
Özellikle sarı elbiseye
Ya bir dakika.
gerçekten
bayıldım.
Ay nefes nefese
benim favorim şu anda bu.
Evet. Birazdan Zeynep Duru kombin...
kalmıyorum.
Oo, kırmızı. Peki bunu neyle? Bak şimdi. Kırmızıyı bununla yapabiliriz. Tutar mısın? Daha sonra. Dur, bitmedi. Sakın kaldırma. Bir dakika, bir şortumuz daha vardı sanki. Aa, şortları kaybettim ayol. Kırmızıyı bununla giyebiliriz. Belki kırmızıyı bununla giyemeyiz ama, değil mi?
Hı hı.
Evet, sıradakine işte aradığımı buldum. Şu arkadaki şortu verir misin? Arkadaki şortu verir misin canım? İşte bu. Neden biliyor musun? Bak şimdi. Shine parlamak mı demekti?
Evet.
Bak şimdi. Bak bunun üstünde shine yazıyor. Yıldız var ve bunlarda da yıldız var. Gördün mü? Harika bir kombin olmadı mı sence? Evet, hadi onu da göster ve bir... Aa, onda çok güzel bir yer var. Bana bir gösterir misin? Bana şortundaki, taytındaki çok güzel yeri gösterir misin canım? Burası. Ve işte yalnız efsane bir kombin yaptım. Bak şimdi. Bununla bu renklerin geçişinin güzelliğine bakın. Kesinlikle bu alışverişi sizlere de öneriyoruz.
Hala.
Ve çok güzel bir indirim var diye biliyorum.
Evet, bu da çok güzel oldu.
Hala.
Of, bence bu daha güzel oldu. Şöyle bir de bağlayalım bence. Maskemizi de şöyle taktık mı? Çünkü artık kombinlerimizin ayrılmaz parçası maskemiz. Evet, onları da Zeynoş her zaman tut ben attır.
Dur dur.
Evet, şimdi kombinlerimizi bu ha ayımızın adı neydi?
Eee, pembiş.
Pembişimizin üstünde deniyoruz. Hayır, giydirmeyeceksin.
<laughs> Evet tamam.
Giydirmeyeceksin. Sadece böyle tutacaksın. Tabii ki düz tarafını. Dur bakalım.
Oo.
Dur bakalım. Bakın şimdi.
Ama etiketi gözükmesin diye ben öyle yaptım.
Etiketi gözükebilir, sorun değil.
Olsun böyle.
Ama ters oluyor. Öyle kombinimiz güzel durmaz ki.
Olsun. <laughs> Ayıcık.
Tamam, şimdi sıradaki kombinimize geçiyoruz. Ki, ki şununla,
Gidin.
Ayıcık.
bununla, bununla, buna bayıldım.
Ayıcığın yüzünü kapat.
Gerçekten bakın şimdi. Bakın şimdi şu renklerin geçişinin bir güzelliğine bakın. Gerçekten harika seçimler olmuş.
Bu da gitsin.
Gerçekten yıldız gibi parlayacaksın Zeynep Duru. Bence efsane parçamız geliyor.
Evet.
Lütfen şunu bir... Ya bu ayıya bile güzel olabilir bence bu. O kadar güzel işte.
Dur dur.
Etiketimizi saklıyoruz. Hii. Ah Allah, ben bundan istiyorum. Ben bunu, ben Bundan istiyorum.
Yok sana.
Evet, şimdi sıradaki parçamız geliyor. Hazır mısınız? Bizde parçalar bitmiyor. Çünkü annemiz çok güzel kıyafetler almış. Kaldırır mısın Zeynep Duru onu?
Dur.
Hayır, yırtılabilir. Ayı senden çünkü çok büyük.
Ay. Ay. Bakın hareketime.
Ayının boynu gitti gitti.
Ayının boynu gitmedi bak.
Evet, şimdi sıradaki kombinimiz. Tatlım, bunu tutabilir misin?
Ver bakalım.
Ve bunun altını, Allah'ım şortun güzelliğine bak. Ya kesinlikle ya çocuk olmak istiyorum ya da bana da bunlardan yapsınlar istiyorum. Bakar mısınız şu güzelliğe?
Hala senin şu sarı elbisenden var.
Bakar mısınız? Benim sarı elbisem var ama bu kadar güzel değil benim sarı elbisem. Farkında mısın? Ve işte en efsanevi.
Bence sarı elbiseyi koton anne kız kombini yapmalı.
Kesinlikle öyle. Annenle giydiğini düşünsene ne kadar güzel. Ben onun üstüne bak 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 şimdi bak şimdi bak şimdi.
Bu şort bu ayıcı olmadı.
Onun üstüne bak şimdi. Yine aynı tişört geliyor. Ama ve lakin bir bakar mısınız şu güzelliğe?
O da olur.
Ayıcı yüzünü kapatma.
Şu güzelliğe bir bakar mısınız?
Bakın şu güzelliği. Şu çift.
Ve bu harika taytımız, yine bu harika taytımız, yine bu tişörtle de güzel oluyor. Aynı, aynı zamanda ayıcının yüzünü kapatmıyorum.
Gerçi yüzünü kapatın.
Aynı, aynı zamanda, aa kıyafetlerimiz bitmiş neredeyse. Oraya gitmiş tişörtümüz, neyse. Evet arkadaşlar, bizim kıyafet videomuz şimdilik bu kadar. Daha sonra isterseniz Zeynep'in üstünde de bunları görebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kana- kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Yok yok. Aa.